Brezilya'nın en büyük hayvanat bahçesinden birisine geldik. Pitonlar, kobralar, değişik değişik hayvan türlerini hep birlikte göreceğiz. Dostlar bu arada Ünsüz Gezginler kanalına abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Hepinize Ünsüz Gezginlerden merhaba dostlar. Ben Mutlu. Brezilya'nın en büyük hayvanat bahçesinden birisine geldik. Gerçi Amazonların kendisi hayvanat bahçesi sayılır. Dünyanın en büyük hayvanat bahçesi gerçi Amazonlar sayılır ama burada direkt yakından görüyorsunuz. Baya değişik bir yermiş ya. Şöyle değişik değişik Amazonlara özgü balıklar var. Bunların hepsi dostlar Amazonlar nehrinde yaşıyor. Şurada da tuvaletler var. Ücretsiz sular var. Brezilya'nın neresine giderseniz gidin dostlar, tuvaletler ücretsiz. Ücretsiz bir şekilde tuvaletleri kullanabiliyorsunuz. Ve içme suyu da ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Çünkü bu bir halkın, yani bir insan ihtiyacı. Hem su içmek hem tuvalet ihtiyacını gidermek halkın bir ihtiyacı olduğu için her yerde ücretsiz bir şekilde var. Burada da beyaz
O benim anam.
beyaz şeyler var. Maymunlar var. Burada ne var? Herkes bakıyor. Aa, şurada büyük bir yılan var dostlar. Hemen yakınlaştırayım size. Saklanmış yani. Ömrü hayatımda buraya gelsem böyle bir şey göremem. Çünkü çok değişik değişik bir kamufleye girmiş. Baya büyük ya. 3-4 metre uzunluğunda var.
Dostlar, burada da Amazonlara özgü bir hayvan türü olan kaplanlar var. Tamamen buraya özgü. Tabi anneleri nerede onu bilmiyorum. Bu ikisi de yavru. Anneleri yok piyasada. Baya büyükler ya. Baksana şunun ya. Şimdi bakalım Amazonlara özgü jaguar nasılmış. Hola amore. Consolos. Dostlar, burada bir ağaçta full üzeri mamon dolu, yani papaya meyvesi dolu. Size çekiyorum, lütfen Ünsüz Gezginler kanallara abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Çünkü gerçekten şu an yanıyor burası, çok aşırı sıcak. Sizlerin her zaman evinize güzel renkleri getirmeye çalışıyoruz. Destek vermeyi unutmayın. Burada böyle dostlar değişik maymun türleri, şempanzeler falan var. Tabi suyun bu tarafına geçemiyorlar. Timsah var diye korkuyorlar. Bir yetkiliye sorduk. Bunlar çok rahat geçer, kaçar giderler dedik de suyun bu tarafında suyun altı gözükmediği için, su bulanık olduğu için şey sanıyorlar, timsah var sanıyorlar, korkuyorlar, bu tarafa yaklaşmıyorlar. Kendi evlerinde yaşıyorlar. Bir alanda böyle. Örnek veriyorum 20 metrekare, 100 metrekare yerde yaşıyorlar. Siyah maymun görüyorsunuz. Bak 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 bak. Nasıl gidiyor bak bak. Hava da bayağı sıcak. Yani hayvanlar perişan olmuş ya. Allah yardımcılar olsun hayvanların. Evet dostlar, şimdi çantamı alıyorum. Ama ne için alıyorum? Yeni bir seyahat mi başlıyor? Nereye gidiyoruz? Lavanderiye. Yani kıyafet yıkamaya, ondan sonra şehir turuna. Bayağı bir yaklaşık bir haftalık bir kıyafetimiz var. Bayağı bir doldu. Bakalım kıyafeti falan yıkayacağız. Ondan sonra şehir turu falan başlayacak. Bakalım bizi neler bekliyor. İyi misin?
İyi.
İyiyim.
İyi.
İyiyim. Merhaba ünsüz gezginler. Bu sefer ünsüz gezginler.
Isso.
Ünsüz gezginler.
Quê?
<laughs> Ünsüz gezginler.
Jesus. Gezginler.
Abone ol.
Abone ol.
Ünsüz gezginlerden hepinize merhaba dostlar.
Kıyafet yıkamaya gidiyoruz. Bir haftadır kıyafet yıkayamadım. Evet dostlar, şimdi bir tanesine geldik. Yakınımızda vardı. 20 reel fiyatı. Yıkama ve kurutma dahil. Klima falan hepsi çalışıyor içeride. Şimdi içeri geldik. Oh. Mas aqui no trabalho, Gleice. Fechado, pessoal. Biz daha önce bunun başka bir yerine gitmiştik. Orada da çalışıyordu şu. Bunu da kapatmışlar. Ama içerisi baya soğuk falan.
Por favor, digite o seu CPF.
Şurada şimdi eşim girişini yapıyor. Böyle parolayla falan giriyorsun. Biz daha önce yine gelmiştik, kaydetmiştik. Ha, otomatik çalışıyormuş. İçeride insan varsa otomatik olarak çalışıyormuş.
Que bom ter você de volta. O que deseja agora? Inserir créditos, lavar ou secar?
Şimdi eşim burada hemen bilgileri giriyor. 15 realmiş. Yıkama 15 real indirime girmiş. Promosyon yapmışsa yıkama 15 real. Bu da 15 real, ikisi 30 30 real yapıyor.
Confirme se suas roupas já estão dentro da máquina.
Tek yaparsanız 20 real. İkili kullanırsanız 30 real. Ha, şimdi kilitlendi. Şimdi çalışıyor dostlar. 30 dakika sonra diğerine geçeceğiz. Manaus şehrinin meydanına geldik. Burası Teatro Amazonas diye geçiyor. Yani burası kültür merkezi. Öyle adlandırayım. Portekizce'den Türkçe karşılığı kültür merkezi olarak geçiyor burada dostlar. Markete geldik. Fakat bir sıkıntı var. Burası aynı Arap ülkeleri gibi. Burada aynı Arap ülkelerinde olduğu gibi burada öğleden sonra bile, öğleden önce de öğleden sonra da hiç kimse yemek yapmıyor ya. Hepsi akşam yemek var diyor. Akşam saat 6'da 7'de açılıyor diyor. Sonra rastgele bir tane böyle yer bulduk. Burada fast food tarzı yemekler falan yapıyor abi. Hamburger, pizza falan. Biz de bir tane şey söyledik. Yakisoba, böyle Rus diyorum, Japon makarnası, noodle. Eşim de pizza söyledi. Bir bakalım nasılmış tadı. Evet dostlar, şimdi şehir turuna başladık. Yemeğimiz bitti. Böyle bir fiyatlara falan bakıyoruz, pazara falan bakıyoruz. Eşim diyor ki Amazonlar çok pahalı. Yani diyorum neden pahalı, neden pahalı? Sebebini söyle diyorum. Bilmiyorum diyor, saçma pahalı diyor. Abimiz de espresso satıyor. Kahve yapıyor burada. Elden satıyor. Bizim Türkiye'deki salepçiler gibi.
Un kilo banana 10 reais. São Paulo 3 reais. São Paulo'da 3 real olan muz burada mas e você no problem. E você. Bu Amazonlara kim ucuz diyorsa Allah ya yalan söylüyor ya da 2000-3000 dolar aylık maaş alıyor. Şuraya da büyük bir Amazon kadını şeyini çizmişler. Resmini çizmişler. Duvar sanatı yapmışlar. Amazonlar kadını tanıtıyor. Normalde giyim tarzları tamamen böyle dostlar. Kıyafet kesinlikle yok. Sadece böyle değişik değişik türler, böyle kına tarzı şeyler yapıyorlar böyle yüzlerine, vücutlarına ve buldukları papağan tüylerini, maymun tüylerini veya ormanda buldukları ağaç yapraklarını falan kendilerine kolye falan yapıyorlar, küpe yapıyorlar. Değişik değişik tarzı şeyler yapıyorlar ve Amazonlar kadının şöyle bir özelliği var. Göğüs yapısını kıyafetlerle kapatmıyorlar. Göğüs yapısını saçlarla kapatıyorlar. Saçlarını çok ona göre uzatıyorlar ve her Amazonlu kadını gördüğü zaman saçları şöyle tam göğüs yapısının şurası göğüs ya mesela şuraya da kapatıyor yani göğsünü hiçbir şekilde kimse göremiyor. Yani böyle değişik bir kültürleri var. Şimdi de Amazonlara özgü acai yemeye geldik dostlar. Şimdi acai'mizi aldık. Gracie. Bom. Você come? Eu test isso.
Eu sei então.
Bom. Ünsüz Gezginler kanalına abone olmayı unutmayın dostlar. Yorum, beğeni, destek, paylaşım, her şey bizim için gerekiyor dostlar. Yani bize destek vermeyi unutmayın. Biz Ünsüz Gezginler ailesi olarak tüm dünyayı sizin evinize getirmeye gayret gösteriyoruz. Lütfen siz de beğenilerinizi eksik etmeyin. Brezilya'dan, Amazonlardan kucak dolusu selamlar dostlar size.